İnşallah
Hadi ayağa. Hadi ayağa. Öyle.
devam edin.
Sağ olun.
Sakın kesmeyin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne yaparız sizin için?
Çok sağ olun.
Kardeşim benim, ne yaparız sizin için?
Ulusal gönüllüsü olun. Ulusal gönüllüsü olun. Bakın burada muhabir arkadaşlarımız hep beraber çalışıyoruz. Hiç yapmayın.
Allah sizden razı olsun.
Her zaman ayakta kalacağız.
Her zaman. Dimdik ayakta. Bütün Türkiye ayakta şimdi.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Türkiye'yi kimse indiremez. Biz kaldıracağız, biz.
Kaldırıyoruz. Ayağa kaldırıyoruz.
İndireceğiz, biz kaldıracağız herkesi.
Aynen öyle.
Allah'a emanet.
Hadi gel su içelim. Hadi su içelim.